F1 score tek başına neden accuracy'den daha anlamlı? Accuracy sadece doğru tahminlerin oranına bakar. Eğer sınıf dengesizliği varsa bu ne demek oluyor? %95 negatif, %5 pozitifse, model sürekli negatif diyorsa accuracy %95 gelecektir. Yani accuracy bazen yanıltıcı derecede yüksek olabilir. F1 score precision ile recall arasındaki harmonik ortalamayı alır. Yani F1 score hem pozitifleri bulabiliyor musun hem de bulduğun değerler doğru mu sorularına aynı anda cevap verir. Bu yüzden dengesiz verilerde accuracy yerine F1 score çok daha adil bir sonuç üretir. Şimdi elimizde 100 tane hasta verisi var. Bu verilerin %95'i sağlıklı hastaya ait, %5'i hasta kişilere ait. Accuracy ne geldi? %95 geldi. Hasta veri sayısı çok az ama accuracy'miz de çok yüksek çıkmış. Yani burada model hasta kişiyi tahmin edemiyor demek oluyor bu. Bu tarz durumlarda da F1 score bize daha güvenli, daha doğru bir sonuç üretmiş oluyor. Daha fazla yapay zeka içeriği için beni takip etmeyi unutma. Görüşürüz.